Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2023 yılında Cumhur İttifakı'nın adayı olacağını ilan etmesinin ardından muhalefetin kimi aday göstereceği de merak edilmeye başlandı. Muhalefet cephesinde ismi en sık dile getirilen kişi CHP lideri Kılıçdaroğlu olurken, anketlerde öne çıkması ve vatandaşın adaylık için ısrarı da Yavaş'ı bir adım öne taşıyor. Tv100 ekranlarında yayınlanan Şimdi Konuşalım programına konuk olan MHP eski milletvekili Sinan Oğan'dan da Cumhurbaşkanı adaylığı için dikkat çeken bir çıkış geldi. Oğan, Türk milliyetçilerini temsil edecek bir isim çıkmaması durumunda Cumhurbaşkanlığına aday olacağını dile getirdi.
Sinan Oğan önemli bir şey söyledi. 2023 seçimlerinde Türk milliyetçilerinin aday, yani oy vereceği bir aday olmazsa Millet İttifakı kanadında dedi adayım dedi.
Evet, net.
Net. Kemal Kılıçdaroğlu olursa aday mısınız?
Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak ve öyle gözüküyor ve Türk milliyetçilerini de ben adaysız bırakmayacağım. Çünkü Türk milliyetçileri kimsenin yedeği, kimsenin koltuk değneği değil.
Oğan programda CHP eski milletvekili Berhan Şimşek'le HDP ve milliyetçi oylar üzerinden tartışmaya girmesinin ardından şu ifadeleri kullandı. Türkiye'de benim de içinde dahil olduğum Türk milliyetçisi kitle var. Bunun bir kısmı Atatürk milliyetçisi, bir kısmı ulusalcıyım diyor. Bunların önemli bir kısmı MHP'ye oy verdiği halde Erdoğan'a vermeyecek. İYİ Parti'ye oy verdiği halde Kılıçdaroğlu'na vermeyecek. Bunların oyu %20-25 civarında. Bunlar kime verecekler? Bana oy verecekler. Ben de adayım, dedi.